Çalı mıyım, çalı mıyım? Ben çalının dalı mıyım? Çalı mıyım, çalı mıyım? Ben çalının dalı mıyım? Eller erdi murada, ben bir baktı kara mıyım? Ben bir baktı kara mıyım? Eller erdi murada, ben bir baktı kara mıyım? Alın annem, orun annem, altınların korun annem. İstedim de vermediler, kaçırayım zorundan mı? Alın annem, orun annem, altınların korun annem. İstedim de vermediler, kaçırayım zorundan mı? Aşağıdan bir yel esti, yine kesti dallarımı. Aşağıdan bir yel esti, yine kesti dallarımı. Ne dedim de niye küstün? Bana kestin selamını, bana kestin selamını. Alın annem, orun annem, altınların korun annem. İstedim de vermediler, kaçırayım zorunan mı? Alın annem, orun annem, altınların koru annem. İstedim de vermediler, kaçırayım zorunan mı?